Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Enes. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosuyla hepinize birlikte karşınızdayım. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Gerçekten çok mutlu olun arkadaşlar. Bugün bir tane yanında prenses birisi var. 8 8 9 yaşlarında. Dedem videoya girmek istedi. Videoya girmek istedi. Ben de kıramadım. Alıyorum. Arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Hadi bakalım. Ne yapalım bu videoda? Onu sevindirmek istiyorum aslında. Şöyle yapalım. Şöyle yazayım. Ver. Video güzel olsun. Güzel olsun. Şimdi şöyle yapalım.
Let's settle this beef. My tools ain't for fools.
Yanlış anladım.
Don't mess with my crew.
Şimdiki.
Let's settle this beef.
Hazır ver bakayım.
I smell a rat.
Şu anda inanmıyor büyük ihtimalle. <laughs> Yayınladığımda görür.
I smell a rat. Let's settle this beef.
Aa, ölmeme
Let's settle this beef.
Abi, Ben niye Crow?
Let's settle this beef.
Almakta büyük hata ettim.
I smell a rat. Hey, you
Ben lan.
I smell a rat. Let's settle this beef. Let's settle this beef. You kidding me?
İmkansız. Abi bunu
I smell a rat. Let's settle this beef.
Yakalanacağını bilmiyordum. Yakalayabilirsem Ben ne bileyim, çift hesaplaşma açacağım bu arada. Hadi.
Let's settle this beef.
Düşük kupa bu arada, onu da söyleyeyim.
Whatever. Can't believe I have to do this.
It's party time!
Ne alacağımı bilmiyorum. Dur, ne alayım, bir dakika bir dakika. Ne alabilirim? Burada bakayım, Lu alırım.
Hey!
Lu. Bu arada.
Now with 12% bliss ball, y'all.
İnanmıyor. Birazdan yayınlarım, birazdan yayınlarım. İnanmıyor da bakın. Yarab.
Try a bliss ball, y'all.
İnanmıyor bir de ya, yazık.
Now with 12% frosty treat that'll keep you on your feet.
Hazır ver. Hazır. Sinirim bozuldu. Çocuk hadi. Hazır. İnanmıyor.
I'm just shooting the freeze.
9 yaşlarında bir şey. Dayıları heyecan veriyor zaten, aynen. Şu an çocuk heyecandan da oynayamaz.
Uncle Lou is here for you.
Hadi bakalım. Şuradan buradan adam çıkıyor. Hadi ben öleceğim. O mu ölecek yani gerçekten?
Feel the freeze.
Ah be. 15 saniye beklesin bakalım. Videoyu çok uzatmayacağım bu arada. Çok sıkmak istemiyorum sizi. Çınar da yanımda yok.
I am a creature of the night.
Ama çok istedi yazık. Yani ne bileyim. Ne oldu helal olsun.
Uncle Lou is here for you.
Aa, hayır. Bak ya. İmkansız mı başaralım? Ya da imkansız başarmamızı istiyor bu oyun.
You're on thin ice, my friend. Don't you worry, I'll be right back.
Çocuk bu arada hala inanmıyor.
Uncle Lou is here for you.
Ne yapalım? Şimdi bir dakika. VS yapalım ya. VS. VS yapalım. Ben çıkayım, dostluk maçı kurayım. Gel. Şimdi şuradan bir mor cennet açacağım. Savaşçı Öner ne alaka ya? Taraf değiştir. Şöyle yap. Şunları ele. Sohbet sessiz de çünkü düşük kupa çocuk. İstediği karakteri alsın. Ben ne alsam Colette.
I'm gonna catch you!
Niye çıktı? Gel kız buraya. Taraf değiştir. Şöyle al. Şimdi benim tarafımda değil diye şey. Bence. Böyle bir şey var. Bakalım bir şey yazacak şu an kulübe büyük ihtimalle. Şu anda bekliyorum ama neden hazır vermedin? Kulüp. Yok. Hazır ver. Hazır. Hazır. Sen ver asıl. Heh, verdi. Tamam. Bak be. Şimdi orada kulaklık takamadım ya.
Look, my favorite brawler!
Ani oldu. Bak ben bir tane aldım.
Hey! I still love you.
Ey, öldüremedim. Kız o da acınız.
I'm gonna chase you! I'm gonna find you. Don't run away!
Hey mi yaman bey mi? Allah. Öldüremiyorum. Ya çok fazla
Don't touch my scrapbook!
Ne oldu lan?
Ow! Stay there! I'll be right Back.
Öldürmedim ya ama. Çalılardan birine girmiş olabilir. Oo, helal olsun abi. Başkası olsa girer. Şöyle vuralım. Hayır. Hayır. Öldür.
I still love you.
Yeniyor yine.
This is better than my fanfics!
Bu çocuk kaçmıyor da. Ama her yerde tarıyor ya.
I just want your autograph! Hey! I still love you.
Ah be, öldürdü.
Brawl Stars forever!
Gel lan kız buraya. Gel kız. Gel kız. Gel gel. Al onu. Ölmüyor lan. Ölmüyor çocuk.
I'll find you every time!
Gıcık oldum.
I see you!
Arkadaşlar bu arada oruç tutanlar varsa tabii şöyle şuraya yazayım. Videoyu yayınlıyorum. Yayınlıyorum. Bekle. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmazsınız. Gerçekten çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. İlk Brawl Stars videomuzdu. Ama ikinci Brawl Stars videomuz kutu açılımı falan olur. O da bir iki aya gelir. Bir bakayım. Brawl Pass'in bitmesine kaç gün kalmış? 66 1 3 3 ay aynen. 3 ay içerisinde gelir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videoda like atmayı unutmazsınız. Gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Ve görüşürüz. Bay bay.